Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşı atak oynamıyoruz. Bugün teke tek oynuyoruz. Yeni seri yapıyoruz ve bu attığım video kanalımın o yüzüncü videosu. Woo! Yani çok büyük bir başarı benim için. Evet, yani yeni amacımız teke tek de bu sefer efsanevi bir olmak. Amaç bu. Teke tek istememişsiniz ama ben çekeceğim. Çünkü neden olmasın? Teke tekte daha çok maç oyunu. Yani karşı atakta ben dört maç oynasam burada iki maçı denk geliyor. Daha uzun. Yani daha seri diye düşündüm o yüzden. Tabii iz, e, izlenme ve like like'a göre bu videoya tam olarak iki like gelirse mutlu olurum. Bugün Galatasaray'ın Ajax maçı var. Zaten maç başladı şu an. Ee, bence bir şey hmm, bence Ajax yener ya diye düşünüyorum. Hı, bekliyoruz. Bekliyoruz. FIFA ne zaman başladı? Sayın iyi evet. Ya zaten kadromuz aynı. Değişen biri yok. Ha, kadromuz bu. Değişen biri yok yani. Normal. Bir tek oyuncuların seviyeleri yükselmiştir. Onda da bir Estağfurullah yükseldi o kadar. Hadi bakalım. Bismillah dedik, başladık. Go. Estavio. Hocam Estavio. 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 Bakın olduğum yerde durdum. Geçtim. Estavio vuramadı. Yani, oh adam varmış. Oldu. Bir dakika. Al abi. Pirlo. Pirlo. Estavio. Estavio. Pirlo. Sürmana vurdu. Çok yavaş oldu. Tonali sen git değiştir abi diyor geç. Tonali, Tonali. Aa, diyor geç. Tonali. Tonali. Birinci gol. Güzel. Evet, bekliyorum. Beni V S'ye çağıran biri var. Sana sesleniyorum eğer video izliyorsan.
Sana ismimden atamazsın yüksek ihtimalle. Bu videoda bu videoda kodu göstereceğim bir tane. O kodu yaz. Oradan arkadaş oluruz. Tabii arkadaş olmak isteyenler varsa yazabilir. Oyunlara genellikle e, bir öğlenleyin iki gibi giriyorum çünkü bir buçukta geliyorum eve. ikide giriyorum. Bir, bir de akşamleyin böyle aralarda giriyorum. Canım isterse video çekiyorum. Tabii bu sınav haftası bu hafta biliyorum. Bazılarınızın benim de sınav haftam ama benim normal sınavım olmadığından dolayı video çekiyorum. İlerleyen günlerde çekemedim biliyorsunuz sınav haftasından dolayı. Bugün Türkçe sınavı oldu. Zor muydu? Hem kolaydı hem zordu. Öyle. Ya, içimi dökme çok bir şey yani. Hem size içimi döküyorum hem de maçı izliyorsunuz. Yani benim için bir zevk. Tabii tek bazılarınızdan şabak var. Bazılarınız direkt diyor aha bu eşek ne yapıyor? Ha bu eşek boş konuşuyor, ben bu videodan çıkayım. Yani bazılarınız öyle düşünebilir. Linçlersiniz. Linçleyenler var zaten yani. Sorun değil. Linçleyin istediğiniz kadar. Ben zaten hayatımı yıkıyorum, taşıyorum. O yüzden sorun değil. Hmm. Büyük sorun yoksa büyük sorun değil. Ama hayattan büyük ne sorun yok ki. Hmm. Ne bu arada böylesine deniyor lan şunu. Bütün gol olsun. Orta bırak. Tonali Tonali tek bulurdum. Bak işte Tonali. Power shot dönemeci. Abi otomatik niye kullanıyor ya? Eskiden normal basmak şöyle şu beceri hareketi o deparın olduğu yere basınca kendin koşturabiliyordun. Otomatik geçmiyordu. Ama şimdi geçiyor ya. Bayağı da tek tek oynuyorum yani zaten. Oh, çok güzel. Tonali. Bu oğlum nasıl lan? Ne oldu? Bir dakika pozisyon tekrar bir dakika. Tonali nasıl? Korneri kullanan Tonali. Defansa defansa çarpmış. Ana. Tonali kornerden gol attı. <laughs> Olaya bak. İstesem yapamam.
Bak hala otomatik yapıyor. Kafama tüküreceğim ha. Isco. Gyökeres Kane. Ya değişsin ya. Gyökeres maç bir şey yapmadı zaten. Şimdi Estavio. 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 Gyökeres. Victor Gyökeres. Sert oldu. Tonali güzel mi? Bayağı iyi bence. Tonali güzel oyuncu. Gerçek hayatta da güzel oyuncu bu arada. Zaten Tonali, Tonali, Tonali. Olmadı Kane. Kane buraları sever. Bir Kane! Power shot işte bu. Hep videolarımda power shot atmaya çalışıyordum. İşte size alın power shot size. Power shot bunu böyle kaldırırken havada zınk düşmeden de doksana atmaktır power shot. Ben de bunu yapabiliyorum. Bazıları bazıları demeyeyim de yani oynayanlar yapar. Baş, başka oyunlar da çekebilirim. Benim için sorun yok. Videonun altına yazın. Yeter. Video kaç dakika oldu bu arada? İçimi döküyorum da yedi. İyi bir maç daha gelir. Aa, bu arada iki tane de bir şeylere yaparım ya. İki tane de paket açtırırım. Açacağım yani, açtırırım dediğim videom ben ya. Kafa yok ki. Şunu al. Buna bazen lazım. Ve diğer maçımız neymiş? Bekleyeceğim mi? Heh. Oo, Barça geldi. Gel gel gel. G G yani. Kısaca G G. Full G adamın ismi G G yani. G G G G G. Hmm, profil ne G. Ben profil. Ha? Ben profilim real ben ayarlamıyorum onları. Bu, o bu arada adam benden daha iyi şu an. Ama güzel maç dönecek. Bilbao'da gördüm orada. Dikkat edelim. Olur. Bilbao Bilbao korkutuyor şu an bir. Beni bir de benim kalecim çok kötü ya. Bana yüz onluk adam akıllı kaleci lazım. Deli kötü ya.
Dorgu. Tonali. Firmano. Gökeş. Pirlo. Gökeş. Gökeş. Pirlo. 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 Aha. Aha. Ya ne offside oyun ya. Ne offside ya. Hadi. Oh, Estavio bastı. Estavio. Estavio kaybetmiş oğlum. Estavio abi. Ne yapıyorsun lan manyak? Aha. Yokeş. Estavio. Offside. Bak iki kere offside oldu. Bu da hayır bir şey ya. Eşeklik, cehalelik yani. Atar diye geldim. Da. Pirlo. Takım kesin offside değil mi? <clears throat> Ya bu da ayrı bir konu. Düşünsene oyuncuyu çekiyorsun offside. Aha. Mana aldı. Mana havadan. Gyökeres bir voley. Olmadı Gyökeres. Victor. Gol gelir mi yine? Sünk. Sünk. Aha bu sefer yedik. <clears throat> Monten. Tamam. Isco. Tona Tonali. Oğlum oyuncular niye yerlerinde değil? Uy. Güzel. Lan Gyökeres. Oğlum Gyökeres niye kanatta? Ne oluyor? Hero. Hero. Gyökeres koş. Gyökeres. Estavio. Estavio. Estavio vurdu. Gyökeres döndü. İnanılmaz. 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 Bence inanılmaz. Hero. Tonali. Pirlo yetiş ona. Pirlo. Pirlo. Helal lan Pirlo. Mana. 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 Hayır, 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 hayır. Ya eşek kaleci. Adam bir atakta attı gol ya. Bu, bu kadar basit olamaz. Ben yarım saatte bir hata çıkabiliyorum. Hocam bir sıfır. Comeback gelir. Gelir mi? Bence gelir ya. Kane baba. Sen kalsın Kane. Abi yaparız bir sporu biz. Yapacağız, yapacağız eminim. Da. Pilo. Sko. Sko. Hocam. Hocam. Ohohoho. Ne? Kendisi kaydı. Kendisi kaydı. Yemin ederim kendisi kaydı.
Ne demek kardeş? Oha ama. Bir koyuyor. Aha gol. Oha, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi. iki iki olsun bari. Hadi hadi. Oh. Fol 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 fol. Oğlum ben ne yapayım? Vurayım mı? Bana veriyor buradan. Vur diye. Montiel! doksana Montiel! Montiel! Çok güzel gol Montiel! İnanılmaz. O nasıl gol lan Montiel? Çok güzel vurdu. Dün dün dün. Tam doksana Montiel. Montiel iki ikiye comeback gelir mi? Hocam büyücüde üç gelsin. Doğru gol. Doğru tamam. Korner yaptırdım. Lan kornerler de sıkıntı. Arka yapacağını biliyordum lan. Hayır hayır. Top. Top. Ne oluyor? Ne oluyor? Aman. Okey. Aman kay. Tamam güzel. Son anda kaydı. Eğer dokunsaydım for. Oo! Power shot geldi. Karşı dolu. Aa adamla aynı kalecimde. Estavio, Isco, Gyökeres, Gyökeres, aa, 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 Gyökeres, Gyökeres kaybetmedi Pirlo'ya, Pirlo, topuk pası, Isco'ya, gelmedi. Isco, Isco, Nasıl mıydı Isco? iki iki. Bence iyi bir sonuç. Çabaladı, çabaladı da. iki yediğin gol de güzeldi aslında. Ne diyeyim? Bence güzeldi. Bağlantım koptu. Benim kopmasın. Onunki kopsun lütfen. Oyun hadi. Ne oldu? Bir şey oldu.
Teke teke git veya bir kademe yükselmek. O da bir şey. O da bir şey kardeş. O da bir şey. Video devam ediyor değil mi? Video devam ediyor. Ve bir dakika. Aktiviteler altmış tane almış. Güzel, altmış da okey. Buradan var mı? Buradan iki yüz. Güzel. Güzel güzel vardı. Yıldız biletinden bir üç yüz. Ah be. Ama ödüllerimizi alalım. Uzatmalar. Bu ne lan? Oluyor. Heh. Etkinlikler. Evet. Ko ne Konamisi ya. FIFA ne zaman isterse. Sayın E F ne zaman isterse o zaman gideceğiz. Ben bekletmeyeyim. Ben ha, gireyim diyecektim. Geldi şansınıza. O bu sefer bekletmeyeceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bundan yapacağız bir sürü. Dört tane bundan yapacağız. Hocam birincisi. Evet.
Çok ses yapılmaz akşamları.
Bekliyoruz.
İnsanlar yatıyor.
Bekliyoruz. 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 Oo. Hadi. Oho, bu gelene kadar. Hadi. Geldi. Buradan en güzelini alacağız. Hemen satacağız. Tekrar atacağız. Öyle döngü bu. Bir tane daha. Uzun sürme bu. Bu uzun sürmesin. Lütfen. Lütfen uzun sürme. Ben geçip geliyorum. Diyecektim. Geldi. Ha, iki tane geldi. Forvet alacağım. Şimdi şu Trabini alalım. Bundan iki tane oldu. Güzel. Bir tane daha. Ya yüz yedi yüz yedi veriyorum. Bir tane yüz sekiz patlatsana. Bu oğlum, bu ne lan? Bu ne lan? Sizden mi? Senden bunu mu istiyorum lan? Ver bana yüz sekiz bir tane. Ver yüz sekiz üstü. Hadi. Hadi oğlum. Ver hadi. Ver hadi yüz sekiz üstü. Hadi. Hadi. Hadi iyi. Hadi iyi. Ver yüz sekiz bir tane. Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi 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 hadi. Ne zaman gelecek? Aha. Ve yüz sekiz. Mert Müldür. Fenerbahçeliler. Altta yorumlarda buluşalım. Joao Mario. İki tane geliyor. yüz sekiz. Ben müdür alacağım. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz. Ve çıktık. Buradan da oyuncularımızı alalım. Ya zaten bir yere gitme. Gitme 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 gitme. Güzel güzel güzel. Güzel güzel zaten. Ben bir dakika. Ha, boşmuş. Ben kaçar. Hadi bye.